Vereyim grim. Grim yesin. Hı. Ye bebeğim. Ye bebeğim. Ye bebeğim. Ye oğlum. Hı. Hı. Yesin. Koş bebeğim. Koş koş koş. Koş bebeğim. Koş. Koş bebeğim. Gelsin gelsin. Koş bebeğim. Koş. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Koş bebeğim. Hı. Gel gel gel. Gelsin gelsin. Gel. Gel bebeğim gel. Gel bebeğim. Gel çık yukarı. Gel. Gel buraya gel. Gel bebeğim gel beyazlı. Gelsin bakayım. Ha. Al bebeğim al. Hı. Hadi bakalım. Hı. Hı. Beyazlım gel. Oh benim yavrum. Gel bebeğim gel. Hı. Gel tamam gel. Gel mamanı bıraktım gel. Hı. Hadi geç. Hadi geç bakalım. Hı. Gelsin bakayım sen de buraya gel. Gel. Gel buraya gel. Gel. Hı, sen de orada hadi bakalım. Ay bebeğim hadi bakalım. Hadi bakalım. Yesinler gıcır gıcır. Gıcır gıcır yesinler. Gel bakalım gel. Gel bakalım gel. Gel bakalım. Hı. Hadi bakalım. Gıcır gıcır yesinler. Ye bebeğim ye bebeğim. Pıs, pıs, pıs. Gelsin bebekler gelsin. Tamam gel. Gel gel gel. Gel buraya gel. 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 Gel buradayım. Ha. Gel. Aa sarışınım. Gel. Gel sarışınım gel. Gel. Gel bebeğim gel bebeğim gel. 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 Hı. Hı. Ha. Hadi bakalım hadi bakalım. Gel gel yavrum sen de gel. Al al kızım. Al al bakalım. Ha. Gel gel gel. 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 Seninki burada, seninki burada. Gel, gel bebeğim, gel bebeğim. Gel. Gel. Ha. Gel buraya gel, gel. Ha, gel. Gel ye. Gel sarışın sen de buraya gel, gel. Gel sarışın, gel. Gel kızım. Ha. Gel oğlum, gel. Gel buraya gel. Ha. Hadi bakalım. Ha. Hadi bakalım. Ha. Kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Kıtır kıtır. Hı.